Dil seçimi Türkçe ve İngilizce olarak ayırdım. Türkçeden gidiyorum. Acil stop basılı olduğunu söylüyor. Acil stop'u bırakıyorum. Işığı da söndü. Ekrandan gitti. Pompayı çalıştırıyorum. İstediğim her an Türkçeden İngilizceye geçebiliyorum. Türkçe sayfasına geç, İngilizce sayfasına geç. Şimdi mikseri çalıştıracağım. Mikser yüzde olarak yukarıda yazıyor, hertz olarak aşağıda yazıyor. Şu anda kırk beş hertz'e motor dönüyor. Yüzde olarak motorun hızını düşürebiliyorum. otuz bir hertz'de. Türkçesinde İngilizcesinde fark etmiyor, aynı. Durdurduğum anda bulunmuş olduğu seviyeden yavaş yavaş serbest düşüşe geçiyor. Ve motor durduğunu söylüyor. Şu anda serbest düşüşte motor duruyor. Tekrar motor çalış dediğimde en son kaldığın hertz üzerinden, en son ayarlanan hertz üzerinden tekrar eski yerine kadar geliyor. Saat tarihleri üstüne basarak değiştirebilirsiniz. O anki tarihe göre aynı şekilde yazabilirsiniz. Bu saat tarih içinde. Bu da saat için. Saat için de geçerli. Bunu durdurduğumda içine, yani mevcut tankın içerisinde sentraf-, sentrifüj pompasının çalışmasını durdurduk. İçeriye dolum olmadığını gösteriyor. Ama mikser çalışıyor. Mikseri de durdurdum. Yavaş yavaş düşüme başladı. Sentrifüj pompası çalışırken kontaktörün termiğine bağlı olarak termik attığı anda pompa termik hatası ekranda yanıp söner. Pompa çalışıyordu. Eğer termiğini tekrar geri kurup da tekrar çalış demezsek pompa kendisi otomatik olarak çalışmaz. Sizin çalıştırmanızı bekler. Çalıştıra bastığınızda kaldığı yerden devam eder çalıştırmaya. Türkçe İngilizceye tek bir noktadan geçiyorsunuz. Yalnız sadece sistem açılırken Türkçe İngilizce olarak ekrana iki tane seçeneği bıraktım. Oradan istenilen dil seçilebilir.